Müminlerin kardeş olmasının üstüne duralım.
İnşallah.
Yani e, hani biliyorsunuz diğer mezheplere karşı öfke duyan, e, değil mi böyle onlara karşı işte Mehdi onları pırasa gibi doğrayacak diyen zihniyete karşı Kur'an ayetleriyle e, Müslümanların birbirine ne kadar sevgi duyması gerektiğini bir anlatalım.
İnşallah.
E, Oktar Hocam sen oku bu ayetleri, ben sonra şerh edeyim inşallah.
Estağfurullah. İnşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulup düzeltin ve Allah'tan korkup sakının. Umulur ki esirgenirsiniz.
Müminler kardeş değil mi?
Evet.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen insanlar mümin oluyor ve kardeşler.
Evet inşallah.
Müminlerin arasını bozmak, mezhep ayrılıklarıyla şunla bununla falan ayırmak haram değil mi?
Haram.
Heh.
Evet inşallah. İnşallah.
Ondan dolayı bir öfke duymak, ondan dolayı bir e, işte pırasa gibi doğrayacak demek, bunlar olmaz.
Evet.
Bunlar haram.
Evet haram.
E, Müslümanların arasını düzeltmekse farz.
Farz. Evet inşallah.
Birleştirici olmak değil mi?
Evet.
Kur'an ayetine göre bu böyle oldu anlaşılıyor. O ayeti bir daha oku.
Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulup düzeltin.
Ha, küskün veya dargınsa veyahut mezhep, cemaat ayrılıklarından dolayı bir aralarında husumet varsa aralarını bulup düzelteceğiz değil mi?
Evet, evet inşallah.
Evet. Bu farz. Ee, ayırmak da haram.
Haram, evet.
Bunu yapan da günaha girmiş olur. Evet.
Evet inşallah.
Devam et.
Allah'a ve Resulüne itaat edin ve çekişip birbirinize düşmeyin. Çözülüp yılgınlaşırsınız, gücünüz gider. Sabredin, şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir.
Çekişip birbirimize düşmeyin değil mi?
Evet.
Mezhep ayrılıklarıyla, cemaat ayrılıklarıyla, tarikat ayrılıklarıyla birbirine düşmeyecek müminler.
Evet.
Evet.
İnşallah.
Bir daha oku ayeti.
Allah'a ve Resulüne itaat edin ve çekişip birbirinize düşmeyin. Çözülüp yılgınlaşırsınız, gücünüz gider.
Çözülüp yılgınlaşırsınız. Yani maddi manevi gücünüzü kaybedersiniz.
Evet. Evet.
Bugün İslam alemi maddi manevi gücünü geniş çapta kaybetti mi?
İnşallah. Kaybetti.
Niye kaybetti?
Çekiştikleri için inşallah.
Birbirine düştükleri için.
Birbirine düştükleri için.
Kurtuluş ne? Birbirini sevmeleri.
Evet.
Beraber olmaları.
Evet.
O zaman Allah'ın rahmeti, bereketi e, değil mi?
Evet inşallah.
Onların üzerine olacak. Müslüman kardeşlerimizin üzerine olacak. Hepimizin üzerine olacak.
Evet inşallah.
Ayrılıp dağılmaya karşı Müslümanlar var güçleriyle mücadele edecekler, birleştirici olacaklar.
Evet inşallah.
Kur'an bu hakikate dikkat çekiyor.
Dikkat çekiyor.
Evet. Devam et.
Şüphesiz Allah kendi yolunda sanki birbirlerine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak mücadele edenleri sever.
Lehimlenmiş gibi değil mi?
Evet.
Müslümanlar birlikte gelecekler. Mezheplere, cemaatlere, tarikatlara ayrılarak birbirine çekişmelere haram.
Haram. Evet inşallah.
Mezhebi olsa bile, cemaati olsa bile, tarikatı olsa bile ne yapacak?
Kenetlenir.
Omuz omuza, değil mi?
İnşallah. Evet.
Ee, kenetlenerek gayret edecek.
İnşallah.
Birbirlerini sevecekler, koruyup kollayacaklar, saygı duyacaklar, birbirlerine güvenecekler.
İnşallah.
Husumet olmayacak.
Olmayacak evet inşallah.
Değil mi?
Evet.
Birlik farz, ayrılık haram.
Haram. Evet, inşallah.
Evet, devam et.
Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın. Dağılıp ayrılmayın. Ve Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani siz düşmanlar idiniz, o kalplerinizin arasını uzlaştırıp ısındırdı ve sizi ve siz onun nimetiyle kardeşler olarak sabahladınız. Yine siz tam ateş çukurunun kıyısındayken oradan sizi kurtardı. Umulur ki hidayete erersiniz diye Allah size ayetlerini böyle açıklar.
Evet, şeytandan Allah'a sığınırım. Şimdi ayet ayet oku. Yani tamamını değil, ayet ayet oku.
İnşallah şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın.
Allah'ın ipi ne?
Kur'an İnşallah.
Kur'an ve Resulünün sünneti.
Evet.
Sıkı sıkı sarılmak demek, Kur'an ahlakını tam benimsemek ve yaşamak.
İnşallah.
Evet.
Dağılıp ayrılmayın.
Bakın, dağılıp ayrılmak haram.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Devam et.
Ve Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın.
Evet, devam et.
Hani siz düşmanlar idiniz, o kalplerinizin arasını uzlaştırıp ısındırdı ve siz onun nimetiyle kardeşler olarak sabahladınız.
Evet, Mehdi devrinde bu düşmanlıklar da ortadan kalkacak. Kur'an ayeti buna işaret ediyor aynı zamanda.
İnşallah.
Resulullah zamanında da olmuştu bu.
Evet.
Ahir zamanda da olacak. Müslümanlar birbirlerini kardeşi gibi görecekler. Birbirine çok sevgi duyacaklar. Koruyup kollayacaklar.
İnşallah.
Buğzlar, düşmanlıklar, hasetleşmeler kalkacak inşallah.
İnşallah.
Evet.
O, dini dosdoğru ayakta tutun ve onda ayrılığa düşmeyin diye dinden Nuh'a vasiyet ettiğini ve sana vahyettiğimizi, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya vasiyet ettiğimizi sizin içinde teşri etti, bir şeriat kıldı. Senin kendilerini çağırdığın şey müşriklere ağır geldi. Allah dilediğini buna seçer ve içten kendisine yöneleni, yöneleni hidayete erdirir.
Şimdi ayet ayet oku.
O, dini dosdoğru ayakta tutun ve onda ayrılığa düşmeyin diye dinden Nuh'a vasiyet ettiğini ve sana vahyettiğimizi, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya vasiyet ettiğimizi sizin için de teşri etti.
Dinde ayrılmayı yasaklıyor değil mi Cenab-ı Allah?
Evet, evet,
Ve düşmanlığı da yasaklıyor.
evet, evet.
Bu ayet ona bakıyor. Evet.
Senin kendilerini çağırdığın şey müşriklere ağır geldi.
Bir olalım, beraber olalım, kardeş olalım, Kur'an'a tabi olalım diyor Peygamber.
Hı hı.
Müşriklerin ağırına gidiyor bu.
Evet.
Evet.
Allah dilediğini buna seçer ve içten kendisine yöneleni hidayete erdirir.
Maşallah. Samimi olarak yönelen değil mi?
Evet, inşallah.
Evet.
Kendilerinden önce o yurdu Medine'yi hazırlayıp imanı gönüllerine yerleştirenler ise hicret edenleri severler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerinde bir ihtiyaç arzusu duymazlar.
Kendilerinde bir açıklık olsa bile kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa işte onlar felah kurtuluş bulanlardır.
Mümin maddi manevi kardeşini koruyup kollayacak.
Evet inşallah.
Değil mi?
İnşallah. Maşallah.
Maddi imkanlarını da sunacak, manevi imkanlarını da sunacak. Onu kardeşi gibi bilecek, öz kardeşinden daha üstün görecek hatta, değil mi?
İnşallah.
Sevgiyle bağrına basacak inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Ee, tabii öz kardeşi de müminse onu da çok sevecek. Değilse mümin olması için gayret edecek.
Evet inşallah.
Evet, devam et.
Bir de onlardan sonra gelenler derler ki Rabbimiz bizi ve bizden önce iman etmiş kardeşlerimizi bağışla ve kalplerimizde iman edenlere karşı bir kin bırakma.
Ha, İman edenlere karşı Müslümanın kalbinde kin olmayacak, nefret olmayacak.
Maşallah. İnşallah. İnşallah.
Pırasa gibi doğramak, yok ıspanak gibi doğramak Müslümanın ağzına bunlar yakışmaz.
İnşallah.
Müslüman coşkuyu, muhabbeti, sevgiyi ısrarla savunacak ve bunu yaşayacak.
İnşallah.
Aksi haramdır. Müslüman sevgi insanıdır, tutku insanıdır, muhabbet insanıdır, aşk insanıdır.
Evet inşallah.
Allah aşkıyla kalbi coşkuyla doludur ve bunu etrafına yansıtır. Bir tek insanlara değil, hayvanlara da, bitkilere de, değil mi? Allah'ın yarattığı her şeye karşı kalbinde bir sevgi, muhabbet ve şefkat olur. Evet.
İnşallah.